Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ark oynuyoruz. Arkadaşlar bu bölümün amacı zaten başlıkta da yazacak. Bu bölümde arkadaşlar artık evi güçlendireceğiz, büyüteceğiz. Çünkü bu ev <laughs> dörde dört ya, yani altıya dört. Kaç oluyor bir saniye? Ya küçük arkadaşlar işte. <laughs> Ben bile sığamıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. İşte büyüteceğiz evi. Ev daha büyük olacak. Bundan daha büyük en azından. Ee, şöyle bir planım var. Şu ateşleri söndürelim önce. Şöyle. Direkt tıklayarak da söndürebildiğimi biliyorum ama onu ben çözemedim arkadaşlar. Tuş ayarlarını değiştirdim sanırsam. Dokunmatiği kapattım yanlışlıkla. Neyse şöyle oynamayak, şöyle oynayak. Arkadaşlar elimde avcı tüfeği var. Bunu yeniden yaptım. Gerekli zaten arkadaşlar. Şöyle taşları Doedicurus'tan alacağız. <laughs> Doedicurus. Arkadaşlar hayvanın adını tam söyleyemiyor olabilirim. Doedicurus artık neyse yani arkadaşlar siz anladınız. Ama arkadaşlar taş da yapamayabilirim şimdi. Bakayım taşı açmış mıyım? Metali açtığıma göre taşı da üç tane şey açmış olmam gerekiyor. Heh. Kapıya o kadar da gerek yok zaten ama temel. Temel ahşaptan olsun. Zaten o kadar da şey olmaz. Sırıtmaz arkadaşlar. Şöyle birazcık odun toplayalım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar hemen terziyle şöyle toplayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Topluyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar bu videolarda sessizim çünkü yani konuşacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Yani giga tutmayı denedik. Başaramadık maalesef ki. O yüzden hala birazcık mutsuzum. Yani çok da değil ama arkadaşlar mutsuzum yani açık seçik söyleyeyim. Ha bir de biz tavan yapacağız. O zaman onu da ahşaptan yapacağız. Arkadaşlar tavan da ahşaptan olacak. Mecburiyetten öyle arkadaşlar. Saman Saman eksiğimiz yok arkadaşlar. O kadar da değil.
<clears throat> Şimdi taş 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 yapmayalım önce. Kaça kaçlık bir ev olsun. Yani bir yer yapalım arkadaşlar. Orada ikinci kata çıkak. Duvarları kırmayı düşünüyorum. Oradan ikinci kata çıkacağız. Şöyle bir tane öncelikle rampa yapmalıyım. Bir tane bundan yaptık. Ondan sonra o ikinci kata özel bir tane de şey yapacağız. Bundan yapacağız. Zaten ikinci katın temelleri var arkadaşlar. Yani. Evet arkadaşlar. Zeminli olduğu için ama biraz daha büyütebiliriz arkadaşlar. Gerçi tavana koyabiliyoruz mu? Neyse ya, deneriz. Ee, ondan sonra arkadaşlar tavan zaten olacak. Şundan da bir tane yapalım. <laughs> Ben de mal- malzeme bol gelmiş gibi sanki her şeyden bir tane yapıyorum. Sanki çok bol malzeme varmış gibi arkadaşlar. <laughs> Neyse. Yapacağız artık. Vallahi arkadaşlar güzel olur mu çok bilmiyorum. Yani güzel olmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve ben neden duvar aldığımı sorgulamayın. Şunu neden yaptığımı sorgulamayın. Yani çünkü taştan pen pencere çerçevesi yok. Sen taştan tavan yapma, evet yok, o kadar değil. O kadar değil. Ve arkadaşlar ben çok mantıksız bir şey yapmışım. Biraz daha bekleyip seviyeyle kapı yapmak yerine metal şeyler yapmışım. Ve biriktirip attığım için arkadaşlar bunun ben farkında değildim. Yani eğer e, size biriktirip atmadan yapsaydım siz muhtemelen yüzde yüz yani aranızda çok prolar var biliyorum. Ee, yani arkların ustası var resmen. <laughs> Siz bu oyunu çözmüşsünüz arkadaşlar. O yüzden size danışmam gerekiyordu ama ben biriktirip attığım için o video gelene kadar en kötü bir ay falan video atmamam gerekiyordu. Çünkü bayağı biriktirmiştim. O yüzden de ben de artık atayım yoksa stoklar bitecek dedim arkadaşlar. Sonra da attım. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hmm, şimdi bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Bir tane daha pencere çerçevesi yapabiliriz arkadaşlar. Buraları kesmek istiyorum ama yani çok da kesmek istemiyorum <laughs> arkadaşlar. Nasıl derseniz yani ne bileyim arkadaşlar işte. Taş şundan var ya, o yüzden duvarları da bir tek herhalde aa ahşap taş temeli vardı. Neyse arkadaşlar boş verin. Ta- taş olmasın, tahta olsun. Artık Birkaç kısmı da taş yaparız arkadaşlar. Aa, duvar da varmış. Neden duvarı açmışım ya? Neyse. Kendi kendine açıyormuş arkadaşlar herhalde. Ben direkt taş diye araştırayım. Tabii taş olduğundan emin değilim ama <laughs> ya neden yazamıyorum? Ha. Taş. Şöyle taş temel. Taş dinozor kapı girişi. Bu, bunlar mı var? O zaman bir tek duvarları taştan yapabilirmişiz. Ve ben de o şansı yok ettiğim için arkadaşlar vazgeçtim. Tahta ev yapıyoruz. Evet. Bugün tahta ev yapıyorum. <laughs> İki saniyede konuyu değiştirdim ya. Koskoca videonun iki saniyede konusunu değiştirdim. Şimdi arkadaşlar bir yerden çıkmalık yol yapmamız gerektiği için hemen orayı yapayım ben. Bir halledeyim. Arkadaşlar videonun en önemli kısmını keseceğimi düşünüyorsanız hayır. O kadar da değil. Şimdi şuradan duvar çıkacağız arkadaşlar. Nasıl çıkacağız? Onu nasıl halledeceğiz? Şuradan mı olacak? Yok, öyle olmaz ki. Buraya da mı duvar koymak gerekiyor? Şöyle çıkacağız artık. Evet, bir tane duvarımız eksik. Burada Argentavis ne arıyor diye sormayın sakın. <laughs> Ben de bilmiyorum vallahi, koymuşum bir zaman. Kalmış öyle. Koyabilirim. Koyabilirim arkadaşlar. Başarabilirim. <laughs> Koyuyoruz, koyuyoruz, koyuyoruz. Duvar koyuyoruz. Her yere. Bitiremeyeceğim şu şeyi. Arkadaşlar. Ha! Videonun en önemli yerini zaten kesmeyeceğim için. Ha, sen ne arıyorsun burada? Sabahtır şunu sorgulamadım. Sen gel şöyle. Arkadaşlar dinozor parkı gibi bir şey yapmayı düşünüyorum açıkçası. <laughs> Dinozorları böyle gelip park edeceğim. Saçma olur onu merak ediyorum ama yani şey yapmayı düşünüyorum. Böyle tabela var ya arkadaşlar. Mesela ot toplayan, et toplayan, hepsini toplayan, etçil, otçul kategorileriyle bütün hayvanları koymak istiyorum. Çünkü yani arkadaşlar yoksa böyle hayvanlar millete saldırıyor benim hayvanlar. Birkaç tane de guard hayvan attık mı? Koruyucu hayvan. <laughs> Bütün hayvanları savunacak böyle. Güçlü. Çevik. Öyle hayvanlar attık mı tamam. İş bitti. Ben matematik hesaplaması yapmadan şu anda direkt ev yaptığım için birazcık matematiksel sıkıntılar yaşıyorum arkadaşlar. Ve hareket sıkıntıları da yaşıyorum. Terzi gel bakayım buraya. Seninle hareket edeceğiz terzi. Terzi bile yavaşladı. Hayvanı niye yükledik öyle?
Arkadaşlar bakın şöyle oldu. Şuradan geliyoruz, şuradan geliyoruz, şuraya. Buraya duvar koyamıyorum bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. Ama buranın üstüne duvar koyabiliyor mu? Bura ikinci bir seçenek olur o zaman. İstersen gel, istersen gelme. Hayır. Hayır. Tamam, geri alabiliyormuşuz arkadaşlar. Bir an ödümü koparttı dedim. Öyle saçma sapan bir yerde duvar olması saçma. Çok saçma olurdu. Arkadaşlar şunu da çok kapatmak istemiyorum şimdi. Yani şuradan yine bu fabrikatöre ulaşabileyim. Biraz daha yükseltebiliriz aslında. İki duvarla yapabiliriz. Arkadaşlar ben sürekli bir şeylerden vazgeçtiğim için valla terzi binemiyorum terzi. Gideceğiz artık arkadaşlar. Normal yaya bir şekilde gideceğiz. Ah be. Ah be. Oha or- oradan nasıl geçti terzi? Samanım var mı benim? Bu saman, evet bu samandı değil mi? Evet. Doğru hatırlıyormuşum kazmayı arkadaşlar. Hemen saman toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar tam gaz devam ediyoruz. Taş yapacağız diye e, başlattım videoyu ama şu anda taş yapamadık. Ve ben fazla az duvar koydum sanki. O zaman şey şöyle bir şey yap. Arkadaşlar ben sanki bir şey eksik yaptım. Şuraya, şuraya döşesek ne olur? Şuraya bir tane koysak şöyle. Şuraya da merdiven koysak. Bak. Arkadaşlar böyle koy, böyle koy. <laughs> Yani koyabileceğim en son şekilde koydum arkadaşlar. Çok saçma oldu ama olsun, güzel. <laughs> Model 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 arkadaşlar ya. Siz boş verin model. Hepsi model. Şuraya bir tane pencere koysak. Bunun da... Aa, ben buraya nasıl düştüm? Şurayı da yıksak, ondan sonra buraya da pencere koysak arkadaşlar. Bence gayet güzel olur. Buradan da güç jeneratörünü açabiliyoruz <laughs> arkadaşlar. Ben bunun olayını hala yapamadım ama yani biliyorum nasıl yapıldığını ama yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü güç jeneratörüyle hala bir işim yok. Tavanda kocaman bir delik olması bizimle alakadar bir şey değil arkadaşlar. Yani siz boş verin. Tavanda kocaman bir delik yokmuş gibi davranın siz. O zihniniz artık tamamlar onu. <laughs> Böyle yolda yürürken muhtemelen ben burada sürekli düşeceğim arkadaşlar. Ve az önce zilden jumpscare yedim. Hem de öyle bir jumpscare yedim ki görmeniz gerekiyordu. Neyse. Boşverin arkadaşlar. Devam ki. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şey yapmaya devam ediyoruz işte. Laga loga paka puka. <laughs> Laga loga paka puka. <sighs> Tamam, bu kadar döşeme yeter arkadaşlar. Artık cidden iki katlı bir evi iki katlı yapabiliriz. Ne dediğimi sormayın, tamam mı? Ne dedim ben de bilmiyorum. Ah be. Ah be uçan ağaç. Sen de mi gidecektin be? Yo, seni kesmeyeceğim ki. <laughs> Arkadaşlar bilmeyenler için bu ağaç uçuyor ve ben bu sunucuya girdiğimden beridir bu ağaç uçuyor. Ağaç resmen uçuyor. Yani ben buraya geldim, evimi yaptım, şey yaptım ve ağacı bilerekten hiç yıkmadım. İlk gördüğümde, yani şu anda bir tane baltalasanız direkt yıkılır. Çünkü ben ilk gördüğümde fark etmeyip son canına kadar baltaladım. Ondan sonra dedim Allah Allah ben bunu kırmam dedim. Ben bu oyunu bozarım dedim. Ne alaka sorgulamayın. Ben de bilmiyorum artık ne dediğimi bilmiyorum. O kadardır Ark oynuyorum ki ne dediğimi unuttum. Çok fazla Ark sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Dinozorları öğrenseniz de zararlıdır. Yani dinozorları öğrenmek çok bir işe yaramıyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim açık ve net bir şekilde. <laughs> üç yüz kırk yedi günlük Ark oyuncusu olarak. Şey. Şey. <laughs> Tavan yapmam gerekiyor. Hmm, tavan var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tavan. Tavan. Tanıştırayım. Takipçilerim. Tanıştırayım tavan. Ben neden böyle yapıyorum? Arkadaşlar beni çok sorgulamazsanız sevinirim. Ben şurada masum bir şekilde odun kesiyorum sadece. Lütfen beni sorgulamayın. Şundan da azıcık daha yapayım. <laughs> Arkadaşlar ben de taktım şunu. Cidden takıntı oluştu. Üh, ilerleyemiyorum. Mükemmel. Terzi bile ilerleyemiyor. Ağacı yıktı yanlışlıkla hayvan.
<laughs> İlerleyemiyorum. Hayvana binemiyorum. Arkadaşlar, hayvana binemiyorum. Şşt, terzi. Ben halledeceğim bunu. Halletmem gerek. Azıcık odun atam. Ye. Yeah. Ben neden durdurmuş şeyini yap. Arkadaşlar ben malzemeleri ayar, ay, ben malzemeleri ayarlayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar bu nasıl olabiliyor? Malzemeler tam yetti. Aa, demiştim. Demiştim ben burayı kapatana kadar sürekli düşeceğim. Biliyordum böyle olacağını. Bence gayet tatlı. Şuna kanmamalıyım artık. <laughs> Arkadaşlar muhtemelen video dışı ben bunu kapatacağım ama olsun. Yeter. <laughs> Sakinim, sakinim. Sadece dümdüz gelmem ve şurada parkur yapmam gerekiyor. Evet. Muhtemelen değil, yüzde yüz kapatacağım. Yanlış koydum. Evet. Mükemmel. Uf, uf, uf. Şuraya bir tane daha. Hadi. Yetişebilir. Yes. Şuraya da. Ah. Oh, tamam. İki tane daha tavana ihtiyacım var sadece. Sadece. Sadece iki tane tavana ihtiyacım var. Tamam mı? Beni yargılamayın. Sadece iki tane tavana ihtiyacım var. İki tane tavana ihtiyacım var. İki tane tavan verin bana. Arkadaşlar tavanım yok. Hadi. Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Sanki bir... Evet. Sanki bir malzemeyle değil. Full yetmemiş. Sanki bir malzemeyle yetmedi diyecektim. Hiç yetmemiş ki. Ha. Hadi. Şimdi oraya kadar yürüyeceğim. Allah. Arkadaşlar benim saman farmı falan filan yapmam gerek. Gerçi var kastor lizele, anladınız işte, kunduz var. Kastor lizele falan hiç gerek yok. Direkt kunduz de geç. O kunduzdur. Ve arkadaşlar ev bitiyor. Evet, ev bitiyor.
Şükür. Allah'ım. Yoksa. Yoksa ev bitiyor mu? Yoksa. Yoksa tabii biti. Ben neden kendimle çalışıyorum? Bak. A, a, a. Bir an kendim seviye atladım sandım dedim. Aa bak şuraya da bir tane koysaydık pencere keşke ya. Öyle olsaydı çok şey simetrik ve güzel dururdu. Ama simetrik kimin umrunda ki? Arkadaşlar şöyle minik bir ev oldu. Bence gayet tatlı oldu arkadaşlar. Bak buradan geçiyorsunuz şöyle. Yorumlarda lütfen güzel olmuş yazın. Lütfen. Lütfen. Ya yazmayın ya. Ben neden şey gibi hissettim arkadaşlar kendime. Hani böyle yorum dilenen YouTuber'lar var. Gerçi şu anda çoğu YouTuber öyle dileniyor. Hayır yani abartı seviyede dilenenler arkadaşlar. Abartı seviyede. Hiç şakam yok. Babanı seviyorsan yorum yaz diyenler gibi hissediyorum kendime. Her yorum istediğimde. Evet. Veya anneni seviyorsan. Evet. O yüzden demeyeceğim bir de. Arkadaşlar bana bir silah çıktı. Tabanca roket atardan daha fazla malzemeyle yapılıyor. Arkadaşlar birazcık garip. Neyse arkadaşlar şöyle bir hemen uyuyalım. Bakalım saat kaç olmuş. Bugün de e, seviye atlattırdık eve. E, ufak bir sıkıntısı var sanki. Duvarı yok ev. E, şey sorgulamayın. Evin yarısı yok ki. Keşke sadece duvarı olmaz. <laughs> Arkadaşlar ben yaparken bir sürü eksiğini fark ettim ama tabii ki de düzeltmeyeceğim. <laughs> Haha. Yani düzeltmem için arkadaşlar en kötü bir iki ay falan geçmesi gerekiyor. O çatıyı daha yeni düzeltiyorum. Siz düşünün. Sıradaki e, ev videosuna kadar düzeltmeyeceğim. Asla. Asla. Tamam mı? Asla. İki katlı evim var. Yee. Dubleks evim oldu. Yee. Hiç mutlu değilim. Yee. Bu sefer de buradan düşüyor. Arkadaşlar birazcık şanssızım sanıyorsam. Kafama yıldırım çakmadığı kaldı. İnşallah o da çakmaz. Bu, bu konu gerçek hayattaydı dostum, tamam mı? Azıcık beklemem gerekiyor. Güneş doğacak. Bu sayede size evi daha net göstereceğim. Ve bu sayede rating alacağım. Bu sayede izlenme sayesinde zengin olacağım. <laughs> <laughs> sekiz yüz vuruyor hayvanım o. Birazcık fazla. Birazcık. Gel kunduz gel, senle de deneyek. Arkadaşlar ben şunu, şunu kurdum valla. Uzun bir zamandır denemiyorum. En son stego tuttuğumda denemişim. Zaten en son da o zaman yaptım. Aa bak S M P'mi göster. S M P ne alaka? Sunucu değil miydi S M P? S M P sunucumdaki hileyi yakala. S M P sunucumdaki e, rastgele gezinirken bir tane hileyle karşılaştım. Emin olmak için e, hilenin yanına elmas koydum ve hile direkt yanına gitti. Her like bu hile için bu hileye yirmi dört saat bedrock kutuda tutacağım. Her like bir saat cezasını, her abone ise yirmi yedi saat cezasını uzatacak. Şu an neden böyle konuştuğumu sorgulamayın, tamam mı? Aklıma bir anda geldi ve söyledim, bu kadar basit, tamam mı? O neydi be? Ha, stegoymuş. Neyse arkadaşlar, evet. Ben burada şöyle bir evde güzel bir foto arıyorum. Uy çok güzel. <laughs> Uy çok güzel. Opsiyonel. Dışarıdan hemen bakalım. Acaba kablo bağlasam böyle dışarıya kadar gelmez. Neyse arkadaşlar, aklımda delisi oldu. Arkadaşlar ben durduruyorum, birazcık daha güneş doğsun, öyle foto çekeceğiz evle. Arkadaşlar evet, mük kısmını buldum işte. İşte bura çok güzel. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı. Ya ben neden dileniyorum arkadaşlar? Yok yok. Be- beğendiyseniz ya beğendiyseniz like atmanıza gerek yok. Öyle bir zorunluluk yok. Tamam mı? Tamam. Şu yapıyı artık kıralım. Lütfen. Ya ben iki türlü de çok sıkıntıya giriyorum arkadaşlar. Şimdi abone dilenerekten, böyle diyerekten, abone olun falan diyerekten sıkıntıya giriyorum zaten. Bana abone olmayın diyerekten daha da sıkıntıya giriyorum. Sanki abone dilenmiyormuşum gibi yapıp abone dilenen kişileri... Ya ben neden herkese benzettim kendimi? Neyse arkadaşlar, işte bir şeyler yapın. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen beğen be, be, videoyu be, beğendiyseniz beğenin. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve o kadar. Yani beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.